Taraklı'nın Kemaller Mahallesi'nde bugün talihsiz bir olay yaşandı. Elektrik trafosunu onarmak için elektrik direğine çıkan ve yaklaşık 4 metreden sırt üstü yere düşen işçi ağır bir şekilde yaralandı. Yaralıya ilk müdahale olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapıldı. Ardından ambulansta Taraklı Devlet Hastanesi'ne kaldırılan işçi tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.
Taraklı Medya.com'u şimdilik dünya takip ediyor.